hoş geldiniz. Şu an deve dikeninin yeşilken nasıl yenilir size onu göstereceğiz. Bakın arkadaşlar şu kısmı. Çok dikenli olduğu için de arkadaşlar biraz zahmetli. Taze olunca da var. Bu şekilde soyuyoruz arkadaşlar. Burası yemekte yapılabilir. de. Şimdi Neden biz taze nasıl ayıracağız? tüketeceğiz onu göstereceğiz size. Evet, şimdi kızından kardeşler yapacağız. Hakkınızı helal edin. Arkadaşlar tadı çok güzel. Kesinlikle deneyin. Biraz Aynen. Biraz toplayalım mı? Evde yiyelim. kesiği gibi. Mi? Hmm. gibi. Birini alırken diğeri saldırıyor. Birini alırken öbürü saldırıyor. Bu da samutun daha kolay oldu. Dikenler batıyor arkadaşlar. Hmm. Bazı formüllerinde uymuş oluyor. Biz de bunun acımsızlığı. Burasının yenildiğini biliyordum ama öyle bir hiç denemedim. Ama tadı çok güzel arkadaşlar. Sizin de eğer imkanınız olursa deneyin. Şu an yiyelim bence. Deneyeceğinizi umut ediyoruz arkadaşlar. O yüzden biz de rahatça yiyoruz. Şu kısmı arkadaşlar. Yemiş olduğumuz. Şu an yemekten konuşamadım. Bu şekilde arkadaşlar deve dikeninin kangalı olarak da bilinen otun nasıl ve yenildiğini gösterdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.